Herkese selam. Ben Alican Elkorek. Bir başka bölüme daha hoş geldiniz. Bu bölümde yaratıcılık ve ilhamın bilimini ve ilimini konuşuyoruz. Bu kanalda konuştuğumuz birçok konuyu bilimsel çerçeveden yaklaşsak da konu ilham olunca bu bilimsel çerçeveleri bugün biraz kırıp atabiliyoruz. Bu bölümün ilhamı Andrew Huberman'ın Rick Rubin'i misafir ettiği bölüm oldu. Bunu kendi bakış açılarım ve tecrübelerimle harmanladım. Huberman'ı artık hepiniz tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Rick Rubin ise Time dergisi tarafından dünyanın en etkili yüz insanı arasında, aynı zamanda M T V tarafından ise dünyanın en önemli yirmi prodüktörü arasında seçilen çok değerli bir ilham perisi. Bugüne kadar Red Hot Chili Peppers, Linkin Park, Metallica, Johnny Cash, Aerosmith, System of a Down'a kadar sayısız müzisyen ve müzik grubuna ilham vermiş biri. Warner Brothers, Columbia, Def Jam Records gibi efsane label markalarının kurucusu ve ortağı olmuş ilham dolu bir karakter. üç saat süren bu söyleşinin en önemli ve uygulanabilir kısımlarını sizin için çevirdim, derledim ve bu yirmi dakika içine sığdırdım. O yüzden arkanıza yaslanıp yolculuğun tadını çıkartabilirsiniz. Bu bölüm bittikten sonra hepimiz birer yaratıcılık ve ilham makinesine dönüşüyoruz. Bu ilham ve yaratıcılığı da hem iş hayatında, hem sanat hayatında, hem de günlük hayatınızda veya çocuklarınızla oynarken bile kullanabilirsiniz. Özellikle sanatla ilgilenenler ve sanat çevresinde oldukça etkili olacağına eminim. Şimdi hemen kısa taktiklerle başlayalım. Sonra bunları biraz genişleteceğiz. Yaratıcılığın kilidini açmak insan olmanın temel bir parçasıdır ve kendimizi daha derinden anlamamıza yardımcı olur. Yaratıcılık entelektüel bir süreç değil, hızla gözlemlenerek yakalanması gereken duygular tarafından yönlendirilen bir süreçtir. Yaratıcılık için ön yargılarımızdan arınıp etrafı keşfeden bir çocuk gibi olmalıyız. İlham söz konusu olduğunda kendi duygularımızı kucaklayıp ve onlara güvenmeyi öğrenmeliyiz. Yaratıcı olmak için egomuzu bir kenara bırakıp mevcut bilgimizin eksik olduğunu ve keşfedilmemiş milyonlarca olasılık olduğunu kabul etmeliyiz. Zevk aldığımız veya bağ kurabileceğimiz bir şeyler yaratmaya odaklanmalıyız çünkü bu gerçek ilhamın ana kaynağıdır. Bazen tamamen odaklanarak ve hiç dikkat dağıtmadan bir projeye zaman ayırıp bazense o projeden tamamen uzak durmalıyız. Odaklandığınız zamanlar ne kadar derinse uzaklaşıp başka şeylerle ilgilendiğiniz zamanlarda bir o kadar yaratıcı fikirler su yüzüne çıkabiliyor. İnsanın bazen kendisinden şüphe duyması, kendisine meydan okuması ve bilinçli olarak daha iyisini ortaya koyma çabası yaratıcılık alanında gelişim için çok faydalı pratikler. Kendimizi daha iyi anlamak ve hayatımızdan en iyi şekilde yararlanmak için yeni şeyler denemeye açık olarak değişimleri kucaklamamız gerekiyor. Orijinal bir şey yaratmak için olasılıklara açık kalıp elimizdeki tüm unsurlardan yararlanmalıyız. Anlamlı bir şeyler yaratmak için ise duygularımızı gözlemlemeyi öğrenmeliyiz.
Şimdi kısa notları biraz sindirmek için nefeslenelim. Bu arada bizi her yerden takip etmeyi, like etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sevdiklerinizle veya yaratıcılık konusunda sıkıntı yaşayan, tıkanıklık yaşayan etrafınızda birileri varsa onlara da gönderip ilham kaynağı olabilirsiniz. Hadi şimdi devam. Duyguları gözlemlemek dedik. Bunları yazmak veya ses kaydı almak en iyi yöntemdir. Burada bahsettiğim ilham ve yaratıcılığı kavramak için Rick Rubin'in anlaşılmasını kolaylaştıracak ilginç bir analojisi var. Fikirleri farklı şekiller alabilen bulutlara benzetiyor. Bunların hızla yazılması gerektiğini, yoksa hemen bulutlar gibi dağılabileceğini söylüyor. Bu fikirlerin bazen bir rüyaya benzer olduğunu, bu rüyaların bir an mantıklı gelmeyebileceğini ancak yazıldığında bir şekle girebileceğini söylüyor. İlhamın daha çok, daha heyecan, daha coşku gibi bir duygu hali olduğunu, bu yüzden yaratıcının veya sanatçının bu enerjiyi takip etmesi gerektiğini söylüyor. Zaten bunun entelektüel bir süreç değil, duygular tarafından yönlendirilen bir süreç olduğunu söylemiştik. Çocukların keşfetmelerine nasıl izin verilir? Şimdi biraz çocuklar üstünden kendimizi düşünelim. Çocuklar dünyaya açık bir zihinle ve ön yargısız olarak geliyorlar. Bu onların herhangi bir bagaj veya inanç sistemi olmadan çevrelerindeki dünyayı keşfetmelerine olanak tanıyor. Herhangi bir filtre veya kural olmadan bir şeyler keşfetmelerini sağlıyor. Bu yaratıcı keşif onlara kurallar veya beklentiler aşılamaya çalışan yetişkinler tarafından engellenebiliyor. Hepimizin annesi babasının yaptığı gibi. Çocukların çevrelerindeki dünyayı özgürce keşfetmeleri ve buldukları verileri değerlendirip kullanmalarına izin vermeliyiz. Bu yaratıcılıklarına erişmelerine ve bu dünyada değerli eserler yaratmalarına yardımcı olacaktır. Tabii ki anlamışsınızdır. Çocuklarla ilgili söylediğim her şey bizim için de geçerlidir. Şimdi özellikle sanatta kendi sesini dinlemeyi öğrenmekten biraz bahsedelim. Sanat söz konusu olduğunda insanlar genellikle neyin doğru neyin yanlış olduğu hususunda başkalarına bakma eğiliminde olabiliyorlar. Ancak sanatçının kendi muhakemesine ve zevkine güvenebilmesi çok önemlidir. Diğer insanlardan gelen geri bildirimler karşısında kendinizi ikinci kez tatmin etmek yerine öz duygularınızı anlamanız ve onlara güvenmeniz çok değerlidir. Seçimlerinizi sınırlandırmak, sorunları farklı bir şekilde çözmenize yardımcı olabilir ve bazense daha fazla seçeneğin daha iyi sonuçlara yol açmadığını hatırlamak önemlidir. En nihayetinde bir sanatçı olarak en önemli şeyin kendinize karşı dürüst olmak ve kim olduğunuzu göstermek olduğunu her daim hatırlamak ilham için değerli bir kaynaktır.
Eser yaratmak, duygular, bilgi, görüş, tecrübe ve bazen çok çalışmayı içeren karmaşık bir süreç olabilir. İnsan bir şeyleri hemen yaratabilir ve ondan anında geri bildirimler almak isteyebilir. Ancak sanatçının yaratıcılığına yön veren tek faktör bu olmamalıdır. Bunun yerine sanatçı sanatına en fazla değeri yükleyen kişi olduğu için keyif aldıkları ve bağ kurabilecekleri bir şeyler yaratmaya odaklanmalıdır. Dışarıdan gelen geri bildirimler farklı bakış açılarını anlamada yardımcı olabilir. Ancak sanatçının sanatıyla olan bağını baltalamasına izin vermemelidir. Sonuçta önemli olan aslında sanatçının istekleridir ve kendini ifade ediş biçimidir. Peki bunun için merak ve mizah yoluyla algısal sınırları nasıl aşabilir sanatçı? Beyin soyut bir makinedir ve bilgiyi kelimelerle açıklaması her zaman kolay değildir. Nobel ödüllü nörobilimci Richard Axel, beynimizin kokuları ve tatları nasıl algıladığını araştırıyor. Beynin her şeyi filtrelediğine ve dünyayı etkileşimler ile kontrastlar yoluyla algıladığını söylüyor. Mesela Rothko'nun sanatı, beyaz ve yüksek kontrastlı unsurların çıkarılmasıyla insanın algısının nasıl değiştirilebileceğinin güzel bir örneğidir. Ayrıntılara dikkat ettiğimizde sıradan günlük olaylar bile sıra dışı görünebilir. Merak, farklı bir açı veya perspektifin yeniliklerinde bulunabilir. Mizah ise dünyevi ve manevi anlayışımız arasında köprü kurabilen ve insanları bir araya getirebilen güçlü bir araçtır. Ayrıca algımızın ne kadar sınırlı olduğunu ve ne kadar çok şey bilmediğimizi bize hatırlatabilir. Etrafımızdaki dünyayı anlamlandırmak için beynimizi kullanırız. Algımız filtrelerden geçer ve tüm gözlemlediklerimizi açıklamak için beyin hikayeler yaratır. Bu bir bulutu görmemiz ve onu bambaşka bir şeye benzediğini düşünmemiz gibidir. Veya koşan birini uzaktan görüp neden koştuğuna dair bir fikir ortaya atmak gibidir. Beynimiz yaşadıklarımızı anlamlandırmak için sürekli hikayeler yaratır ve bunlara inanmaya da meyillidir. Bellek bu yüzden kusurlu olabilir ve kolayca bükülebilir. Bu da bizi hiç yaşanmamış olayların anılarıyla baş başa bırakabilir. Tam olarak doğru olmayabileceklerini anlayarak filtrelerimize, kontrastlarımıza ve hikayelerimize farkındalık dolu bir şekilde dikkat etmeliyiz. Bilmediklerimizle ilgili varsayımlarda ve ön yargılarda bulunmamalıyız. Çünkü yaratıcılık bakış açılarımızı değiştirmeye ve mevcut inançlarımıza meydan okumaya hevesli olmayı gerektirir. Yaratıcılığın ana gücü başka kimsenin işaret etmediği bariz bir şeyi fark etmemizi sağlamasıdır. Yaratıcı olmak için her şeyi bilmediğimizi ve keşfedilmeyi bekleyen milyonlarca olasılık olduğunu kalpten kabul etmeliyiz. Geçmiş deneyimlerden ve diğer insanların görüşlerinden öğrenmek karar verirken faydalı olabilir. Ancak herkesin yaşamı ve deneyimlerinin farklı olduğunu unutmamak gerekir. Bu nedenle başka biri için işe yarayan bir tavsiye bizim için işe yaramayabilir.
Kendinizi sorgulamanız ve işlere alıştığınızdan daha iyi yapmanın yolları olup olmadığını düşünmeniz gerekir. Yeni şeyler denemeye açık olmak, kendimizi daha iyi anlamamıza ve hayatımızdan en iyi şekilde yararlanmamıza yardımcı olur. Rick Rubin'in şöyle bir lafı var. Yaratıcı enerji depolarına dokunmak için sevgiyi ve coşkuyu kucaklayın. Burada bazen yaratıcılık üzerine kafa yormaktan kaçınmak ve kaygıyı azaltmak için sorunları biraz hafife almayı ve proje üzerinde çalışmadığımız zamanlarda başka uğraşlarla ilgilenmeyi öneriyor. Çünkü en nihayetinde neşenin, zevkin ve sevginin nihai enerji kaynakları olduğuna inanıyor ki buna ben de sonuna kadar katılıyorum. Stresle değil, aşkla yapılan işlerin değerini biliyorum. Sırada ne var biliyor musunuz? Doğa. Evet, onun yoluyla gerçekliğin dualitesini ortaya çıkarmaktan söz ediyoruz. Doğadan öğrenmek hayattaki tek gerçektir. Dünya anlayışımız sınırlıdır ve kolaylıkla aldanabiliriz. Daha iyi bir anlayış kazanmak için doğru olduğunu sandığımız bir şeyin tersini düşünmek gerekebilir. Zaten bilim de bu şekilde hipotezler ortaya atarak çalışır. Sonrasında onları deneylerle test eder. Renkleri görme biçimimizi düşünelim. Aslında her insan dünyayı farklı renk tonlarıyla görür. Her şeyin en az iki yönü vardır ve daha iyi anlamak için her zaman iki veya birçok farklı açıdan bakmalıyız. Dikkat ve farkındalık bu bağlamda çok önemlidir. Daha iyi odaklanmamıza yardımcı olması için merkezi sinir sistemimizi nasıl yönetebileceğimizi öğrenmeliyiz. Bu kanaldaki bölümlerin birçoğu da bu sinir sistemi regülasyonundan bahsediyor zaten. Bunun taktikleri ve metotlarından bahsediyorum. Bu sebeple içeriklerime bir göz atmanızı ve Instagram, TikTok ve YouTube'da bizi takip edip, like edip değer verdiğiniz insanlara göndermenizi kalpten dilerim. Rick Rubin ve Andrew Huberman enerjiyi sıfırlamak ve doğayla bağlantı kurmak hakkında çok ilginç bir sohbet gerçekleştiriyor. Rick Rubin geçmişe bağlı olmadığını ve nostalji hissinin olmadığını söylüyor. Huberman ise ilham almak ve fikirlere erişmek için geçmişe baktığını söylüyor. Doğanın nasıl hem düzenli bir yapısı hem de öngörülemez olduğunu ve değişimin doğal ve sağlıklı olabileceğini tartışıyorlar. Fiziksel aktivite ve mücadele sporları da Rick Rubin'in bu öngörülemeyen ancak yapılandırılmış enerjiye erişme yollarından biri olduğunu söylüyor. Aynı zamanda bunun en iyi yolunun da doğada vakit geçirmek olduğundan bahsediyor. Bunu rahatlatıcı ve eğlenceli buluyor. Üstelik daha iyi uyumasına yardımcı oluyor. Ki kaliteli uyku da sağlığımızın temelini oluşturuyor. Her ikisi de doğanın farklı yollarla erişebilinen ve keşfedilebilinen özel bir güce sahip olduğu konusunda hemfikirler. Şimdi sırada hareket etmenin öneminden bahsetmek istiyorum. Bununla gerçeklik ve kurgunun sınırlarını keşfedebiliyoruz. Fiziksel aktivite, dövüş sanatları ve performans sporları gerçekle kurgunun sınırlarını keşfetmek için eşsiz bir fırsat sunan eğlenceli bir aktivite biçimi. Her şey mümkün olduğu ve zihnin senaryolarının öngörülemez olduğu bir performans sanatıdır.
Bu yaratıcı enerjimiz için bir çıkış kaynağıdır. Aynı zamanda beklenmeyenlerini tahmin ederken dopamin dalgalanmalarını deneyimleme fırsatıdır. Her şeyin önceden belirlenmiş olduğunu bilmek bizi pek geliştirmiyor. Ama belirli bir durumun gerçekliğini ya da kurgusunu bilmeden deneyimler yaşamak bizi çok büyütüyor. Bu ihtimaller gerçeklik olgusunu askıya almamıza ve kendi dünya algımızı keşfetmemize izin veriyor. Bu yüzden farklı spor dallarını deneyimlemek yaratıcılığı ve ilhamı keşfetmenin eşsiz bir yoludur. Aynı zamanda beynimize daha çok kan gider, muhakkak tavsiye ederim. Sıradaki başlığımız daha iyi bir gelecek için alışılmadık fikirleri kucaklamak. Bu ne demek? Bu kısım bilim, sanat ve kamuoyunun sıklıkla çatışabileceği fikrinden bahseder. Geçmişte bilimsel keşiflerin veya sanatsal yeniliklerin nasıl bastırıldığını ve kabul edilmediğini, bunun da bilgi ve anlayış eksikliğine yol açtığından söz ediyoruz. Ancak günümüzde işlerin nasıl değiştiğini ve başlangıçta deli olarak algılanan bilimsel ve sanatsal fikirlere toplumun nasıl daha açık hale geldiğini ekliyorlar. Yeni fikirleri keşfetmek ve denemek için zaman ayırmamız gerektiği fikri daha popüler hale geliyor. Sonuç olarak bu bölüm bize bilimin ve sanatın sürekli gelişen bir alan olduğunu ve açık fikirli olmanın, bunun yanında alışılmadık görünebilecek fikirleri keşfetmenin ne kadar önemli olduğunu öğretiyor. Şunu unutmamalıyız ki bugünkü gerçeklerimiz yarın değişebilir. Yaratıcılık ve ilhamdan bahsederken inançtan söz etmemek olmaz. Hadi biraz kısa bahsedelim. Güzel bir şey yaratmak için inancın sınırsız gücünü açığa çıkartabiliriz. Çünkü inanç yaşamlarımızı ve yeteneklerimizi şekillendirmek için büyük bir güce sahiptir. Harika bir şeyler yapıp yapamayacağımız kendimize ve bazen de belki biraz Yaradan'a olan inancımıza bağlıdır. Çünkü en büyük yaratıcı kaynak odur. Dış dünyadan ve doğadan ipuçları almaya açık olmalı ve onlara dikkat vermeliyiz. Yaratıcılığımız evren tarafından pekiştirilir ve tüm olasılıklara açık kalarak sunduğu hediyeler arasında seçimler yapabiliriz. İşte o zaman bu hediyeleri almak ve başka türlü yapamayacağımız güzel bir şeyler yaratmak konusunda bir güce sahip oluruz. Yani arkamızı sağlam bir yere dayamış oluruz. Birçok inanışta ana yaratıcının bir parçasının içimizde olduğu söylenir. Bunu her zaman hatırlayalım. Bu tasavvufta da böyledir, şamanizmde de böyledir. Ve her şeyi toparlarken son başlığımız ise Rick Rubin de ilham için meditasyon diyor. Ben de birçok bilimsel faydası için aynısını diyorum. Bununla ilgili bölümü kesinlikle izlemenizi veya dinlemenizi öneriyorum. Meditasyon şimdiki ana odaklanmayı, düşünce ve duygularımızı kavramamızı sağlayan harika bir araçtır. Rick Rubin on dört yaşından beri meditasyon yapıyor. Mantra meditasyonu ve farkındalık meditasyonu gibi farklı pratikler uyguluyor. Mantra meditasyonu kendimiz için bir trans yaratmanın yolu diyor. Farkındalık meditasyonu ise gözlerinizi kapatmayı ve olanla birlikte olmayı, çevredeki duyusal algıları fark etmeyi içeriyor.
Bunların hepsi yaratıcılık ve ilham için çok değerli metotlar, orası kesin. Bunun yanında bütünsel sağlığımıza dikkat etmek, beslenme, hareket, uyku, sevdiklerimizle sağlıklı bağlar kurmak, sakinlik ve huzur her şeyin en temel yapısını oluşturuyor. Evet, bölümün sonuna geldik. Yine tüm soru, görüş, konu ve konuk önerilerinizi yorum olarak aşağı yazabilirsiniz. Kendi yaratıcılık sürecinizi de paylaşırsanız çok sevinirim. Tüm yorumları okuduğuma emin olabilirsiniz. Takibi alın, her yerden ekleyin, bildirimleri açın, like edin, arkadaşlarınıza gönderin. Kendinize iyi bakın, yaratıcılığınız bol olsun. Bu arada bilgi ve deneyimlerini bizimle paylaştığı için Rick Rubin ve Andrew Huberman'a teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sizlere tüm ekibimiz adına teşekkür ederim. Sonsuz sevgiler, esenlik, mutluluk ve yaratıcılıkla birlikte kalın.